Anlattığımda hiç kimse inanmadı.
Bana ormanda ne gördüğümü sorduklarında cevap veremedim.
Bana ormanda ne gördüklerimi sorduklarında cevap veremedim.
Çünkü gördüğüm hiçbir şeydi.
Çünkü gördüğüm hiçbir şeydi.
Çok hızlı hareket ediyordu.
Çok hızlı hareket ediyordu.
Çok da iyi saklanıyordu.
Çok da iyi saklanıyordu.
Sadece duydum. Bir kükreme, şey gibi.
Sadece duydum. Bir kükreme şey gibi.
Daha önce hiçbir insandan ve hayvandan duymadığım bir ses.
Daha önce hiçbir insandan ve hayvandan duymadığım bir ses.
Evimizin içine girdi.
Evimizin içine girdi.
Geldiğinde ben şöminenin önünde uyuyordum.
Geldiğinde ben şöminenin önünde uyuyordum.
Pencereyi veya kapıyı kırmadı.
Pencereyi veya kapıyı kırmadı.
Kilidi söktü.
Kilidi söktü.
Bir ayının veya kurdun böyle bir şey yapması mümkün değildi.
Bir ayının veya kurdun böyle bir şey yapması mümkün değildi.
Ailemin çığlıklarını duyana kadar uyanmamıştım.
Ailemin çığlıklarını duyana kadar uyanmamıştım.
Onları öldürdü.
Onları öldürdü.
İkisini de sürükleyerek götürdü.
İkisini de sürükleyerek götürdü.
Neden beni canlı bıraktı?
Neden beni canlı bıraktı?
Sürekli kendime bu soruyu soruyorum.
Sürekli kendime bu soruyu soruyorum.
Bana bunu o yaptı.
Bana bunu o yaptı.
Karagün Ormanı'nda çok kötü bir şey var.
Karagün Ormanı'nda çok kötü bir şey var.
Hiç eşi değiliz.
Hiç iş değiliz.
Bak.